Fatih Erener bizi bekliyor ayrıntılarla. Fatih, hava açtı mı İstanbul'da? Nedir ayrıntılar? Görüntüde güneş görüyorum eğer gözlerim beni yanıltmıyorsa.
Evet, şu anda İstanbul'da hava açmış durumda ama aslında halk arasında kar topları dedikleri bir hava hakim. Hava son derece soğuk. 3-4 derece kadar gösteriyor ama rüzgarla birlikte biz bunu tabii 0 derece, 1 derece kadar hissediyoruz ve ilerleyen saatlerde Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verdiği bilgilere göre yağışların zaten kar şeklinde devam etmesi bekleniyor ve özellikle de Sibirya'dan gelen soğuk hava dalgasının İstanbul'un etkisi altına alması bekleniyordu ve gece yarısından itibaren de Anadolu yakasında Çamlıca Tepesi, Avrupa yakasında ise Arnavutköy, Başakşehir ve Büyükçekmece etkili oldu. Ancak tabii güneşin kendisini göstermesiyle birlikte kar erimeye başladı ama şu anda hava son derece soğuk ve kar topluyor dediğimiz bir hava hakim ve ilerleyen saatlerde kar yağışı tekrar bekleniyor. Özellikle de cumartesi ve pazar günü ve pazara dikkat çekmek istiyorum. Pazar günü yoğun kar yağışı bekleniyor ve bu kar yağışının pazartesiye kadar devam etmesi bekleniyor. Tabii sabah saatlerinde yayın yaptığımız karlar artık eridi ancak şu an bulunduğumuz yerde halen kar var ve kar da burada kalmaya devam ediyor ama güneşi kendisini gösterdi ve ilerleyen saatlerde de kar yağışıyla birlikte bu beyaz örtünün Büyükçekmece'de özellikle yüksek kesimlerde tekrar her yeri kaplaması bekleniyor ve pazar günü de tüm İstanbul'da bu kar yağışının etkili olması bekleniyor diyelim ve sözü size bırakalım.